Çalçene Gündem kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bir maç öncesi videosu ile yeniden karşınızdayız. Bu arada kanalımıza abone olarak videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca süper teşekkür göndererek de bizlere destek olabilirsiniz. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde Qarabağ için çok kritik bir akşam yaklaşıyor. Bugün sizin için bu maçı masaya yatırıyoruz.
Aynen öyle.
Biliyorsunuz grup macerası harika başlamıştı ama e, son maçta bir tökezleme oldu. Şimdi gözler Bakü'de, İngiliz'de bir Chelsea geliyor. Ne olacak?
Evet, bu dördüncü maç gerçekten çok önemli. Yani ilk iki galibiyet müthişti ama o son yenilgi sonrası şimdi ev sahibi avantajını kullanmak lazım.
Kesinlikle.
Özellikle Qarabağ'ın tam kadro olması büyük bir eee, avantaj. Chelsea gibi zorlu bir rakibe karşı nasıl bir strateji izleyecekler, ona bakacağız biraz.
Tam da bunu merak ediyoruz. Ev sahibi olmak, kadronun eksiksiz olması. Taktiksel olarak ne ifade ediyor bunlar? Hadi o zaman başlayalım. İlk olarak maçın künyesi ne zaman, nerede?
Tabii. Maç beş Kasım Çarşamba akşamı Bakü'de Tofik Bahramov Cumhuriyet Stadyumunda, saat olarak da Azerbaycan saatiyle yirmi bir kırk beş, Türkiye saatiyle yirmi kırk beş.
Tamamdır.
Ve en güzel haber, en önemlisi belki de Qarabağ'da cezalı ya da sakat oyuncu yok. Sıfır eksik.
Harika, bu müthiş bir haber.
Bu teknik heyetin elini inanılmaz rahatlatıyor. Yani kafasındaki ideal on biri sahaya sürme şansı var. Bu büyük bir lüks.
Gerçekten öyle. Peki bu lüks sahaya nasıl yansır? Muhtemel on bir nasıl olur? Özellikle Chelsea gibi bir takıma karşı nasıl bir diziliş beklemeliyiz?
Genel beklenti Qarabağ'ın o bildiğimiz, alıştığımız dört üç üç sistemiyle çıkacağı yönünde.
Tamam.
Kalede Mateusz Kochalski olur muhtemelen. Savunma dörtlüsü de tanıdık isimler. Sağda Mateus Silva, stoperde Kevin Medina ve Bahlul Mustafazade, solda da Elvin Cafarguliyev.
Evet, bu dörtlüyü biliyoruz.
Orta saha üçlüsü çok dinamik. Pedro Bicalho'nun temposu, pas dağıtımı, Marko Jankovic'in o iki yönlü oyunu, hani hem savunmaya yardım edip hem atağa çıkması.
Evet, Jankovic çok önemli o konuda.
Bir de Leandro Livramento Andrade var tabii. Teknik kapasitesi yüksek, dikine gidebilen bir oyuncu. Bu üçlü, şey, Chelsea'nin o baskılı orta sahasına karşı topa sahip olup oyunu yönlendirmeye çalışacak.
Andrade'nin birebirdeki yeteneği de önemli olabilir değil mi? Kapalı savunmaları açmak için.
Aynen öyle. İşte siz de maçı izlerken bu orta saha mücadelesine özellikle dikkat edin derim. Jankovic'in tecrübesi, Bicalho'nun enerjisi, Andrade'nin o yaratıcılığı. Bakalım Chelsea presini nasıl kıracaklar?
Kağıt üzerinde gerçekten iyi duruyor bu orta saha ama işte Chelsea'nin fizik gücü ve tecrübesi var. Baskıyı kaldırabilecekler mi acaba?
E tabi kolay olmayacak ama Qarabağ'ın da kozu bu zaten. Topu hızlı dolaştırıp boşluk bulmaya çalışacaklardır.
Hücuma gelirsek, sağda Kadi, solda birebir de çok etkili Abdel Zubir, en uçta da golcü, bitirici olarak Camilo Duran'ı bekliyoruz.
Hı hı. Yani Zubir'in çalımları, Kadi'nin yaratıcılığı, Duran'ın da gol vuruşları. Böyle bir plan.
Aynen öyle. Yani Qarabağ kendi oyun kimliğinden vazgeçmeden topa sahip olarak kanatları etkili kullanarak sonuca gitmeye çalışacak.
Peki ev sahibi avantajı, tam kadro olmanın getirdiği o özgüven, bu planı işletmeye yeter mi sizce?
Bence potansiyeli yüksek. Yani kendi sahan, dolu tribünler, eksiksiz bir kadro, bu psikolojik olarak büyük bir artı. Dediğim gibi bu maç sadece üç puan maçı değil.
Evet, gruptaki iddia için de çok kritik.
Aynen, iddianın sürmesi, takımın kendine olan inancının tazelenmesi demek. Tamam, Chelsea çok güçlü bir rakip, orası kesin. Ama Qarabağ'ın da son yıllarda Avrupa'da kazandığı bir tecrübe var. Bu sezonki formları da iyi.
Evet, sürpriz yapma potansiyelleri var kesinlikle.
İyi bir sonuç. Sadece puan tablosunu değil, bütün havayı değiştirir orada. Çok değerli olur.
Gerçekten heyecanla bekliyoruz maçı. Umarız Qarabağ Bakü'de o güzel atmosferle bütünleşip istediği sonucu alır ve Şampiyonlar Ligi'ndeki bu harika yolculuğuna devam eder.
İnşallah.
Şimdilik bizden bu kadar. Azerbaycan temsilcisi Qarabağ'a sonsuz başarılar dileriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.